Hazır mıyız?
Hı.
Tamam, başlatalım ki Türk unutmayalım.
Başlatıyorum anne. Sesi açıyorum. 3, 2, 1, girdim.
Günaydın.
Günaydın herkese. İyi bir perşembe olsun herkese dileyelim.
İyi bir dileyelim. Güzel bir seans diliyoruz herkese. Yurt dışının zaten haberler malum. Baştan eksi kapattı. 25 baz puanlık artış geldi. Şimdi vadeler hafif artıda. Çok yeni bir şey söylemedi. FED diyelim. Dün biz 5001 kapattık. Bugün yurt dışının etkisi sence ne olur? Endeksi genel olarak konuşacak olursak genel açılış beklentin, daha sonra hisselere geçelim.
Şöyle piyasa anladığım kadarıyla hani piyasadaki bu oynaklık ve dalgalanmadan anlaşıldığı kadarıyla piyasa ne yapacağını tam olarak karar verememiş durumda. Bir aşağı bir yukarı oynanmış ama neticede gelen mesajlar dün konuştuğumuzdan farklı değil.
Değil. Evet.
Trendler değiştirecek bir görüntü de çıkmadı ortaya. Dolar değer kaybetme eğiliminde, altın ve değerli metaller yükseliş eğiliminde devam ediyorlar.
Hı hı.
Borsaların kafası karışık. Çünkü bir taraftan işte biz bu faiz artışlarına disiplinli bir şekilde yukarı devamlı sürekli bir şekilde bir kanal içerisinde devam etmeyeceğiz şeklinde bir şeysi var, ifadesi var. Anlaşıldığı kadarıyla bir duruma bakıp tek bir detaylı bir değerlendirme yapıp ilerleyecekler. Bu 25 puanlık faiz artışından sonra bir 25 daha gerekli mi değil mi diye.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bankalardaki bu yaşanan sıkıntıların şeysini yeteri kadar piyasalar açısından bir sıkılaştırma anlamına geldiğini söylüyorlar. Yani şu anda hani Fed tabiri caizse iki cami arasında kalmış bir namaz durumunda, hangi tarafa yetişeceğini şaşırmış vaziyette. O yüzden de karışık sinyaller veriyor bizim yani takip ettiğimiz piyasalar.
Hı hı.
Bizim piyasamız yurt dışına çok fazla açık değiliz. Yabancı etkisinden kaynaklı.
Değiliz.
Ben birebir aynı etkileri göreceğimizi tahmin etmiyorum.
Korelasyon olacağını düşünmüyorsun. Hı hı.
Kendi gündemimizde devam edeceğiz diye tahmin ediyorum. Açıkçası yabancı yatırımcının yokluğundan dolayı korelasyon birebir olmayacak.
Yani ama yine de 5150 civarında bir satış gelir. Yukarı aşağıda da 4900 bant aralığına biraz daha oturacağız gibi gözüküyor. Benim de şahsi düşüncem.
Evet, yani bu bandı değiştirecek olan bir ortak bir piyasada bir görüş, bir vizyon oluşuncaya kadar sanıyorum bu şekilde devam edeceğiz.
Bir ortak bir şey devam edeceğiz. Peki.
Hisse senedi bazında, sektörel bazda bir şeyler görmeye, yakalamaya çalışacağız.
Ben haberlere hemen geçiyorum.
İsterseniz şirket haberlerle
Hemen.
Hitit bilgisayarın bir haberi var. Bu Nijerya menşeli Air Peace ile 22 Mart tarihi itibariyle Hitit'in sistemleriyle uçmaya başlamış ve bu Air Peace 5 yıl boyunca devam edecekmiş. Orta uzun vadeli güzel bir iş. Koç Holding'in bir haberi var. Bunun %84.53 oranında bağlı ortaklığı Koç Finansal Hizmetler. Bu aynı zamanda Yapı Kredi'nin de %41 oranında sahibi. Sermaye azaltımına gidiyor. 1.381 milyar TL olan sermayesi 381 milyon TL'ye gidiyor. Yani 1 milyar TL'lik bir sermaye azaltım yöntemiyle Asa Koç Holding'e bir para girecek. Bir de ayrıca 1.463 milyar TL tutarında nakit payı dağıtılmasına da karar verilmiş. Bu KGYO'nun bir Liberty projesiyle ilgili satış vaadi sözleşmesi imzalamış. KDV dahil 25 milyon TL bedelle satış vaat edilmiş. Kızılbük'teki bu ÇED raporu sonrasında inşaat faaliyetleri, yani olumlu rapor sonrasında diyeyim, tekrar başlamış. Başka da benim söyleyebileceğim haberlerde bir şey yok.
Yani GESA'nın büyük bir siparişi var.
GESA'nın güzel bir işi vardı. O 41 milyon dolarlık, doğru.
41 milyon dolarlık.
Hatta az önce de şeyle konuşuyorduk. GESAN ve aldığı işler diye. Burada okumayı unuttum. Kusura bakmayın. Başka gördüğüm yok.
Evet. İstersen bizim tavsiyelerimize geçelim hemen.
Aynen öyle. Geçelim hemen.
Sonra da takipçilerin isteklerine bakalım.
Hemen. Doğan Holding'le başlayalım. Dün çok güzeldi.
Evet. Doğan Holding. Doğan Holding dün de soruldu, hatırlıyorum. Ve şey demiştim. Hani 7.90'ın altında kaymayacak olursa bir tepki üretebilir diye konuştuğumu hatırlıyorum.
Hı.
Dün çizdiğim çizginin trendlerin üzerine hiçbir değişiklik yapmadan aynen söyleyebiliriz. Yani dün, yani şöyle, yani dün kırma teşebbüsünde bulunmuş diyebiliriz.
Ki burada kırdı diyebiliriz aslında. Düşeni kırdı diyebiliriz. Bugün bu seviyenin üzerinde kalmasına dikkat edeceğiz o zaman.
Evet, aynen öyle. Buradan sonrasında artık yani çok böyle büyük bir beklentiyi satın alıyorsa zaten açılışta yüksek açıp yukarı doğru hareketlerini devam ettirir. Açıkçası bilmiyorum. Yok eğer şeyse burada 9 TL'nin üzerinde kalmasına dikkat etmek lazım. Gün içerisinde de 9 TL'nin altına sarkmadan işlemlerini devam ettirip kapatmaz ve yukarı doğru hareketine devam ederse sanki bunun kırdığının teyidini almış anlamına gelir. Piyasayla beraber bir satış gelecek olursa hani şeylere kadar, hani 8.70'lere kadar, 75'lere kadar geri çekilmeler bence bu şeyi hani kırma teşebbüsünü sekteye uğratmaz.
Çalışma arkadaşlarımız size flama var mı diye soruyorlar.
Flama var mı diye.
Evet. Yok herhalde şu anda.
Flama bir şey yani şöyle orta vadede şöyle bir flama çizilebilir belki, daha geriden bakaraktan çizilebilir.
Flama göremedik.
Yani belki şöyle bir şey çizilebilir. Orta vadede dün destek aldığı seviye orta vadede önemli bir seviye diye de bakılabilir.
Hı hı.
Yani bu çok da yanlış olmaz. Evet.
Peki. Ford Otosan hocam diğeri.
Şimdi Ford Otosan'la ilgili temel açıdan da çok beğendiğimi ve fırsat buldukça da aynı kağıtları mı konuşuyoruz?
Dün de konuşmuştuk hatta sanki.
Evet.
Ay yok, bir gün öncesinde konuştuk.
Bir gün öncesinde konuşuyoruz.
Özür dilerim. Bir gün öncesinde konuştuk.
Neticede dönüp dolaşıp temelde bir değişiklik yok. Dolayısıyla hani onunla o kısmı şey geçelim, hızlı geçelim. Beğeniyoruz ve tavsiye ediyoruz temel açıdan Ford Otosan'ı. Teknik tarafta da şöyle hani böyle bir şey var. Hani kısa vadeli düşenini kırmış. Buradan sonrasında hareketin devamını beklemek lazım diye söyleyebiliriz. Güçlü, piyasaya göre de daha güçlü duran bir teknik görüntüsü var Ford Otosan'ın.
Bir de İndes var hocam. Geçen günlerde logo vardı hatırlarsan. Bugün de bir i alalım.
Bir i alayım ya bir klavyeden. Evet, indeksin dün kapta da bir haberi vardı. Yeni bir iş bağlantısı yapmış. Onun ne kadar ciroya katkısı bulunacağına dair bir açıklaması yok ama belki bunun etkisi de olabilir. Yani şöyle bir görüntü, şöyle bir yükselen trendi var. Hissenin endeksten daha güçlü olduğunu söylemek yanlış olmaz. Orta vadede de kırması için de 21 TL'lere doğru hareketinin devamını geldiğini görmemiz lazım. Gayet güzel bir teknik görüntüsü var. Bundan da takipçilerimizin, yatırımcılarımızın, müşterilerimizin haberinin olması da fayda var.
Peki ben çok kısa bir hatırlatma yaparak hemen kağıtları geçeceğim. Hem konuşmadıklarımızı ve bir gün öncesinde çok konuşmadıklarımızı ve en çok sorulanları bu arada eleyerek konuşmaya çalışıyoruz. Ve bazen siz yayına girdiğiniz zaman o senedi de konuşmuş oluyoruz o hisse hakkında. Dolayısıyla YouTube PhillipCapital Türkiye sayfasından bizim yayınlarımızı izleyerek o senetleri görebilirsiniz eğer kaçırdıysanız ve izlerken de kanala da abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz diyerek şişeden başlayalım hocam.
Peki. Evet, şişedeki görüntü şeyin altına sarktığı zaman, 50 günlük hareketli ortalamasının altına sarktığı zaman hemen bir alıcıyı çekebilmiş kendisine. Burasının önemli olduğunu görüyoruz ama şu kısa vadeli şeyi, düşen trendini henüz daha kırmamış. Yani biraz daha 46'ların üzerine attığını görmemiz lazım burada biraz daha.
Net konuşabilmemiz için, döndü de diyebilmemiz için daha doğrusu.
Hı hı.
Hatta şurada kısa vadeli ortalaması var. Onun da üzerine atlaması lazım. 45-80. Temel açıdan dediğim gibi halen daha hani bu kadar çok yüksek prime rağmen pahalı diyebileceğimiz rakamları yok. Halen daha hani düşük fiyat kazanç oranından büyümeye devam eden bir şirketle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Ben de yatırım fonumuzdaki pozisyonumuzu bozmadım. Aynen koruyorum.
Değil mi? Beğendiklerin arasında.
Aynen.
Peki. Bimaş. Yine gıda perakendecilerinden şans verdiğimiz, değil mi? Bu yıl beğendiğimiz sektörlerden bir tanesi diyelim.
Aynen öyle. Şimdi şöyle görüntüyü bunu biraz
Biraz karmaşık mı <laughs> olmuş bu?
eski, evet, bunları silelim. Burasını silelim. Yani şöyle bak, orta uzun vadede yükselişi devam ediyor. Kısa vadede bir miktar konuşmamız gereken yerler olabilir. Hisseyi şöyle hani şöyle bir yükseliş trendinden bahsetmek yanlış olmaz. Bir de orta vadede bakacak olursak da bana soracak olursan şu seviyenin üzerinde kapatması lazım.
Yatayı, o yatay bandı artık kırması lazım diyorsun.
Evet. Evet, buranın geçilmesi lazım. Temel açıdan şirket çok güzel büyüyor. 2023 hedefleri de gayet iyi, başarılı. Şey tarafında, yurt dışının büyümeleri tarafında bir kısma baktım. Orada Mısır'daki operasyonlarında sorun vardı.
Hı hı.
Ama şirket son açıkladığı, verdiği guidance'da oranın toparlandığını da söylemiş. Bir ara orayı kapatmayı düşünüyorlardı.
Dolayısıyla bunun bilançosu. Hı hı.
Anladığım kadarıyla ama geçen sene 11 tane yeni dükkan açmışlar.
Güzel.
Zaten Fas zaten başarılı bir şekilde devam ediyor. Oradaki büyümesi daha hızlı ve oranın şeysi devam ediyor. O kısımlardaki hani şu an şimdi hani ciroya ve şey katkısı çok yüksek değil şirketin kendi operasyonları içerisinde. Çünkü file tarafında da büyümeye devam ediyor. Yani temel açıdan da beğendiğimiz bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunun da hani yerli yatırımcının gücü bunun daha yukarı doğru taşımak için, daha yüksek çarpanlardan işlem görmek için sanırım yetmiyor.
Hı hı.
Yabancı yatırımcıya aynı bankalarda olduğu gibi bir ihtiyaç var.
Hı hı.
Yabancı yatırımcı Türkiye'ye döndüğünde alınacak hani yangından ilk kurtarılacak malların arasında.
Güzel. Güzel bir tanımlama oldu. Sabancı Holding'e bakalım mı? Biraz daha defansif kaldı son zamanlarda ama endeks giderken de tepki gelince de çok hemen hızlanmayanlardan bir tanesi.
Evet, yani <clears throat> şu önceden çizdiğimiz ve kırdığını düşündüğümüz bu alçalan trendi tekrardan test etmiş ve hafif de altına da sarkmış hatta. Çok güçlü bir görüntüsü yok. Hani son hareketlerinde. Sanki Sabancı Holding şöyle bir izlenim bırakıyor teknik tarafta. Hani endeksteki bir toparlanmaya ayak uyduracakmış da ama ilk planda akla gelecek hisse senetlerinin arasında yokmuş gibi.
Ama hep öyle zaten.
Evet, yani bu karakteristik olarak da uzun zamandır aynı böyle.
Hı hı.
Yoksa hani şirketi çok ucuz bulduğumuzu. Zaten geri alım programı da devam ediyor bildiğim kadarıyla.
Defalarca söylüyoruz.
Fırsat buldukça şirket kendi hisselerini de geri alıyor diye hatırlıyorum. Yani şu görüntü kısa vadeli konuşacak olursak şurayı kırarsa 42'nin üzerine kapanışlar burada kendine yeni alıcıları çeker. Kötü değil yani.
Biraz da böyle farklıları konuşalım. Esen
Esenboğa Elektrik matruşka hisselerden bir tanesi.
bir tanesi. Evet.
Teknik açıdan düşüş devam ediyor. Bir değişiklik yok. Şu orta vadeli yükseliş trendinden sonraki düzeltme trendinde bir değişiklik yok.
Kütahya Porselen.
<clears throat> Burada da benzer bir görüntü var. Yani düşüş trendi devam ediyor. Kısa vadede, orta vadede düzeltmesini yapmaya çalışıyor. Yani biraz daha zamana ihtiyacı var gibi gözüküyor. Temel açıdan bilmiyorum. Yani son durumuna bakmak lazım. Bir ara biraz pahalı geliyordu temel açıdan.
Peki. Tekfen Holding.
Evet, Tekfen Holding. Şu yükselen trendi silelim. Burada çünkü yükseliş sonrasında düzeltmeleriyle devam eden ve bundan da bir türlü çıkamayan bir görüntüsü var. Yani şöyle iki tane trend çizgisi. Ha, bu arada düşüş çok sert gördüğüm kadarıyla. Niye bilmiyorum. Yani burada taban yapmaya çalışıyor. Sanki şu 200 günlük hareketli ortalamasının etrafından çok uzaklaşmazsa bu seviyelerde belki biraz altında, belki 33.90'lara sarkarak bir taban yapmaya çalışan bir hisse senedi görüntüsü var. Kısa vadede henüz daha düşen trendini kırmamış durumda.
Peki. Çemtaş.
Evet. Çemtaş da yine keza düşen trendini kırmamış bir görüntüsü var. Düzeltmede yani orta vadedeki de düzeltme periyodunda diyelim. Düşüş çok sert, yine Tekfen'e benziyor görüntü olarak. Onun dışında yani zayıf. Belki şu 200 günlük hareket ortalamasına doğru bir sarkma ihtimali olabilir. 43.60'lara doğru bir geri gelebilir. Yani şimdilik acele etmesinler Çemtaş'ta pozisyon almak için. Burada benim yani takip ettiğim, beğendiğim şirketlerden bir tanesi ama ton bazında demir çelik sektöründeki üretim düşüşünden bu da nasibini almış diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Ve ton bazında bir üretim şeysi vardı, kaybı vardı.
Kız. Hı hı.
Fiyatlar zaten çok parlak gitmiyor, 2022'deki gibi gitmiyor. Dolayısıyla hani çok favori gördüğüm sektörlerden bir tanesinde değil. Belki otomotiv sektöründe bir yeni projelerle beraber yeni işler, iş potansiyellerini artırabilir. Çünkü her ne kadar demir çelik olsa da asıl hizmet verdiği sektör otomotiv sektörü.
Peki Bobet.
Bobet'i daha önce çizmemiştik. Tekrar sanırım burada. Bobet yani şeyde, yani yükselişte burada şu kısa vadeli şeyin düzeltmesinin kısa vadeli yükseliş sonrasındaki düzeltmesini yapıyor. Güçlü teknik görüntüsü var. Son gelen bilançosu da gayet başarılıydı. Yani bu 12 son çeyrek rakamlarına baktığımız zaman onun ben başarılı bulduğumu söyleyeyim. Parlak bir rakam açıklanmıştı. Şey gibi hani İstanbul'da eğer bir inşaat şeysi, bir taşınma, deprem gibi bir hazırlığı olacak olursa bundan da faydalanacak şirketlerden bir tanesi. Bir de bir güneş enerji santrali kurduğuna ilgili bir haber okumuştum.
Hı hı.
O da ilginç. Yani mesela Kayseri'ye kuruyorlardı.
Bu da çok iyi.
Evet yani orada bir evet yani hani gelecek beklentisi olan da bir şirket.
Şirketin yatırımları da fena değil aslında.
Şu andaki bilançosunu da beğendim.
Hı hı.
Yani takip etmeye değer. Bu görüntü de yükselişte olan bir şirketin görüntüsü var. Tekrardan şu 18.40'ın üzerine atacak olursa yükseliş trendine geri döner.
Peki uzun zamandır konuşmadığımız, senin de seveceğini düşündüğüm Ege Seramik ve Alkim. Bakalım mı arka arkaya?
Şimdi Ege Seramik'in son 4. çeyrek rakamlarını kötü geldiğini söyleyeyim. Orada çünkü şeydi, temel sıkıntısı enerji maliyetlerinden kaynaklı artık yani üretim çok feasible değil.
Hı hı.
Bunun cezasını çekmiş gibi gözüküyor. Doğalgazdaki gelen indirim ne kadar fayda etmiştir bilmiyorum. Ama yine onun da yani inşaat sektöründen kaynaklı bir olumlu bir beklentisi olabilir orta uzun vadede. Ama şu görüntü çok parlak değil, yani düşüş çok sert.
Ve hacimli. Yani şuradaki şey olmuş. Anladığım kadarıyla hani burada bir hızlı bir giriş ve arkasından da çıkış olmuş.
<clears throat> Performans gerçekten. Mal çıkışı olmuş ya aslında, evet.
Evet. Yani hacimli düşüş hacimli olmuş.
Ama buralar hani teknik olarak genel olarak grafiğe baktığın zaman aslında alıma uygun yerler gibi de bir taraftan duruyor.
Ya şöyle alıma uygun olması şöyle taşınacak bir hisse resmi yok.
Taşınacak.
Çünkü 200 günlük hareketli ortalamasının çok altına sarkmış.
Hı. Hı hı.
Burada ancak kısa süreli pozisyon açılıp kapatılır.
Belki trade edilir. Ya 200 günlük ortalamanın üzerine olmadığı sürece de beklemek lazım diyorsun.
Evet. Evet.
Peki.
Acele etmemek lazım bununla ilgili karar vermek için.
Peki. Aykim.
Bunun da yine hayal kırıklığı yaratan bilançolar arasında diye hatırlıyorum bir şeysini, son 4. çeyrek rakamlarını. Burada da mesela bir karar aşamasında hisse uzun vadeli şeylerinin altına kaymış. Hareketli ortalamalarının altına kaydığını görüyoruz. Bence acele etmemek lazım. Benzer şekilde Ege Seramik'le birlikte 31.30 ve yukarıda da 32.40 var. Onların üzerine atmadan bence burada pozisyon açmayı düşünmemek lazım. Dediğim gibi hani 2023 beklentilerini tam olarak bilmiyorum. Alkim Kimya'nın bu potasyum sülfat diye bir gübre üretimiyle ilgili bir şeysi vardı, tesis vardı. Tesis bitti. Yalnız ham madde bulamadığından kaynaklı bu ham maddesi Belarus'tan geliyordu.
Hı hı.
Orada sıkıntı var Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı. O <clears throat> temin edilebilir hale gelirse karlı hale gelecek bir tesisi var elinde. Ama şimdilik son dediğim gibi son 4. çeyrek rakamlarını ben iyi gelmedi diye hatırlıyorum. Bundan kaynaklı da toparlanmakta biraz şey yapıyor, gecikiyor.
Peki. BioEn. Bu aslında geleceğin firmalarından biri olarak gördüğüm, benim de sevdiğim ve izlediğim şirketlerden bir tanesi aslında.
Evet. Ya şimdi burada şöyle bir şey var.
9.50 oldu diyorlar ama birkaç dakika daha.
Haber ver.
Tamam.
Şimdi BioN teknik olarak yükseliş trendinde devam ediyor. Onu söyleyeyim. 17.30'larda desteği var. Yani son şeysinde elektrik üretiminin yanında bu şirketin hikayesi biliyorsun karbon sertifikası satması.
Hı hı.
Karbon sertifikası üretip satma imkanı var. Bunu da bilançosunda da aktiflerin arasında da gösterip daha sonra da buradan da gelir elde edebiliyor. O kapsamda bakmak lazım. Yani sadece elektrik üreten ve satan bir şirket olarak bakmamak lazım. Dediğim gibi senin de söylediğin gibi hani geleceğin yatırım alanlarından bir tanesinde hizmet veriyor.
Bir tanesi. Peki. Gıdalarda birkaç tane konuşalım. Tukaş sorulanların arasındaydı. Birkaç tane daha alıp zaten. Bu arada sorduklarınızı yine tekrar hatırlatayım. Konuştuklarımız var birçoğu içerisinde. PhillipCapital Türkiye'nin YouTube sayfasından izlemenizi tekrar öneriyorum onları da.
Şimdi gıdalardan, yani gıdalarla ilgili olumlu beklentim de devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Ama hisse şu anda şimdilik şeyde düzeltme trendi.
Burada hocam üreticilere mi daha çok perakendecilere mi? Perakende tarafına değil mi?
Perakendeciler, evet perakendeciler.
Şans vermek lazım.
Ya şimdi şöyle, üreticilerde bir spread var. O spread'i genişlediği zamanlarda başarılı sonuçlar açıklıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama perakendecilerde her zaman için bir fix bir kar marjları var. Bu spreadlerin haricinde öyle bir <coughs> maliyetlerin üzerinde bir spread yakalamaya ihtiyaçları yok. Onların klasmanları ayrı. Bu üreticilerinki farklı.
Mesela Tukaş gibi, Uluğun gibi bunlar biraz daha farklı.
Onlar mesela ucuz stok yapıp fiyatlar arttığı zaman bunu satma imkanlarında o aradaki kar marjlarını artırma imkanları var.
Hı hı.
Bu gıda perakendecilerinde yok bu imkan. Ama <clears throat> orada da stabil enflasyonu fiyatlarına yansıtabilme imkanı olan bir iş modellerine sahip. Önümüzdeki dönemde para politikası değişecek olursa onların ters voler yapma imkanı da olabiliyor.
Ya, olabilir. Hı hı.
Yani uzun vadeli ödeme yapıp, atıyorum 3 ay vadeli ödeme yapıp 1 aylık tahsilat süresinde veya 15 günlük tahsilat süresi yapıp aradaki 2-2,5 aylık dönemde de valörden kazanma imkanları var.
Hı hı. Peki. 53 geçmiş. Yine konuşmuşuz.
Evet, çok uzatmayalım.
Borsa muhabbeti bitmez diyelim.
Aynen.
Yarın tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.
Herkese iyi günler.
Bay bay.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.